Merhaba, Açık Öğretim Sistemi Kamu Ekonomisi bir ders kitabının altıncı ünitesi olan Dışsallıklar konusu ile karşınızdayım. Program süresince dışsallıkların tanımı ve özellikleri başlığını ele alacağım. Dışsallıklar günümüzün dünyasında önemli konulardan biri olarak kabul edilir. Özellikle de artan sanayileşmenin yol açtığı aşırı üretim ve tüketim nedeniyle birçok olumsuz dışsallık ile karşı karşıya kalmaktayız. Piyasalar dışsallıkları yönetmekte başarısız olduklarından dolayı bu konuda devletin çeşitli önlemler alması ve düzenlemeler yapması gerekir. Aralık bin dokuz yüz doksan yedide yüz yetmiş yedi ülkenin temsilcileri Japonya'nın Kyoto şehrinde önemli bir toplantı gerçekleştirdiler. Toplantının ana gündemi küresel ısınmaya yol açan fosil yakıtlarından kaynaklanan karbondioksit salınımını sınırlandırmaktı. Deniz seviyesinin yükselerek sele yol açması, bazı sahil bölgelerinin su altında kalması gibi istenmeyen sorunlar küresel ısınmaya eşlik etmektedir. Amazon ormanlarının giderek azalması, asit yağmurları, kuraklıklar, çevre sorunları ve iklim değişimi yaşamı etkileyen önemli sorunlardır. Bir toplumda yer alan ekonomik birimlerin faaliyetleri bir taraftan amaçlanan ekonomik sonuçlar doğururken, diğer taraftan hedeflenmeyen bazı olumlu ya da olumsuz etkiler de meydana getirmektedir. Ekonomik birimler olarak üretici ve tüketicilerin piyasa ekonomisinde gerçekleştirdikleri kendi faaliyetlerinin tüm faydalarını elde etmeleri ya da maliyetlerine katlanmaları gerekir. Ekonomide üretici ve tüketicilerin yaptıkları iş ve işlemler nedeniyle ortaya çıkan olumlu ya da olumsuz etkilerin fiyatlar aracılığıyla onların faydalarına ya da maliyetlerine yansıması beklenir. Bu beklenti çoğu ekonomik işlemde ne yazık ki ortaya çıkmamaktadır. Buna bağlı olarak ortaya çıkan sorun kamu ekonomisinin ana konularından birini oluşturmakta ve dışsallıklar olarak incelenmektedir. Dışsallık kavramına ilk defa ünlü İngiliz ekonomist Alfred Marshall eseri Principles of Economics'te yer vermiştir. Marshall'ın dışsallık kavramını geliştirerek dışsallıkların çözümünde vergi ve sübvansiyon kullanımını öneren ise Arthur Pigou olmuştur. Dışsallık bir ekonomik birimin faaliyetinin piyasa dışı yollarla diğer ekonomik birimleri etkilemesi olarak tanımlanabilir. Tanımda söz edilen faaliyet bir üretim faaliyeti olabileceği gibi bir tüketim faaliyeti ya da bir ekonomik birimin davranışı da olabilir. Bu faaliyetlerin etkileri topluma yayılır ve sonuçları itibariyle olumlu ya da olumsuz olabilir. Müzik dinlemek üzere bir evde toplanan birkaç kişinin müziğin sesini yükseltmesiyle komşularını rahatsız etmesi ya da komşuların o esnada gürültü yaparak müzik dinletisini olumsuz etkilemesi günlük yaşamda sık karşılaşılan bir dışsallık sorunudur.
Görüldüğü üzere bir tüketim aktivitesi nedeniyle olumsuz bir dışsallık oluşmaktadır. Müzik dinletisi yapmak isteyenlerin amacı komşularına gürültü nedeniyle rahatsızlık vermek değildir. Aynı şekilde komşularının gürültü yaparak müzik dinletisini olumsuz etkileme niyeti taşıdığını kimse ileri süremez. Her iki taraf da birbirlerinden bağımsız ve habersiz olarak kendi amaçladıkları faaliyetleri yaparken dışsallık bir yan ürün olarak oluşmaktadır. Dışsallıklar üreticiler arasında, tüketiciler arasında ya da tüketiciler ile üreticiler arasında ortaya çıkabilir. Dışsallıklar bir tarafın faaliyetine bağlı olarak diğer tarafa maliyet yüklemesi durumunda olumsuz ya da fayda sağlamasına bağlı olarak olumlu olabilir. Dışsallık nedeniyle üretilen mal ve hizmetlerin maliyet ve faydaları özel ve sosyal olmak üzere farklılaşır. Bir boya fabrikasının üretimi sonucunda atıklarını yakında akan dereye bedelsiz olarak boşaltması halinde suyun kirlenmesiyle o bölgede sudan yararlananlar olumsuz etkilenirler. Firma kullandığı suya bedel ödemediğinden özel maliyetiyle atıkları nedeniyle topluma dışsal bir maliyet yükleyeceğinden toplumsal ya da sosyal maliyet farkı oluşur. Dolayısıyla dışsallıkların varlığı halinde ekonomik birimler bedel ödemedikleri halde bazı mal ve hizmetlerden yararlanabilecekleri gibi diğer bazıları da yararlanamadıkları mal ve hizmetlerin maliyetlerine katlanmak durumunda kalabilmektedir. Dışsallıklar bir piyasa başarısızlığı türü olarak görülmekte ve dışsallıkların etkilerini azalma ya da çözüm bulmak üzere çeşitli özel ve kamusal politikalar gerekli olmaktadır. Dışsallıkların anlaşılması ve çözüm önerilerinin geliştirilebilmesi için özelliklerinin anlaşılması ve türlerinin bilinmesi gerekir. Dışsallıkların kendine özgü özellikleri vardır. Dışsallıklar üreticilerin üretimiyle oluşabilir. Dışsallıkların önemli bir kısmı üretim faaliyetine bağlı olarak ortaya çıkar. Firmalar mal ve hizmet üretirken maliyetlerini azaltan bir kıt kaynağı kullanabilir ya da üretimiyle ilgili olarak başka ekonomik birimleri olumlu ya da olumsuz olarak etkileyebilirler. Bir firmanın çeşitli kimyasal içerikli ürünler ürettiğini kabul edelim. Bu firma üretim sürecinde kullandığı kaynakların üretim sonunda oluşan atıkları bir şekilde doğaya bırakır. Devlet müdahalesinin bulunmadığı bir çevrede karını maksimize etmek isteyen bir firma mümkün olan en düşük maliyet ile sözü edilen atıkları doğaya terk eder. Bu atıklar bırakıldığı ortamda doğaldır ki çevreye zarar verir. Öte yandan üretim sürecinde bacalar marifetleriyle de kimyasal gazlar havaya salınarak koku ve hava kirliliği de oluşturabilir. Fabrikanın bulunduğu bölgedeki insanlar ve diğer firmalar oluşan bu çevre etkilerinden olumsuz etkilenirler. Görüldüğü gibi üretim yapan bir firmanın üretim maliyetiyle toplum açısından oluşan sosyal maliyet farklı olur. Firma kendi lehine ve fakat toplum aleyhine olmak üzere üretimi nedeniyle olumsuz dışsallık yayar.
Dışsallıklar tüketicilerin tüketimiyle oluşabilir. Dışsallıklar sadece üreticilerin faaliyetleri ile sınırlı olarak oluşmazlar. Tüketicilerin faaliyetleri ile de dışsallıklar oluşur. Tüketicilerin oluşturdukları dışsallıkların kontrol edilmesi de zaman zaman güçlükler oluşturabilir. Kaynağı net olarak tanımlanamayan pek çok dışsallığa esasında tüketicilerin sebep olduğu yapılan araştırmalarla tespit edilebilmektedir. Hafta sonları mesire yerlerinde piknik sonrası oluşan görüntü ya da şehir merkezlerinde yayalara açık olan yerlerde çöp ve temizlik düzenine bakıldığında da tüketicilerin eylemleri ile oluşan ve başkalarının refahını olumsuz etkileyen dışsallıklar görülebilir. Bir sinema salonunda film gösterimi esnasında yüksek sesle konuşanlar salonda bulunan diğer tüketicilerin tüketimini olumsuz etkiler. Bir salgın hastalık görüldüğünde kamu sağlığı açısından gerekli görülen kuralların bazıları zorunlu, bazıları da isteğe bağlı olabilir. Bu kurallara uymayanlar diğer vatandaşların sağlıklarını olumsuz etkileyebilirler. Başka bir tüketim dışsallığı da ısınma ihtiyacını karşılamak üzere kış mevsimlerinde konutlardaki katı yakıt kullanımıdır. Katı yakıt kullanımının amacı ısınma ihtiyacının karşılanmasıdır. Ancak katı yakıtın bir yan ürünü olarak hava kirliliği oluşmakta ve bu kirlilik bölgede bulunan herkesi olumsuz etkilemektedir. Dışsallıklar sebep-sonuç ilişkisine bağlı olarak oluşabilir. Dışsallıkların oluşumunda bir iş, eylem, faaliyet veya davranışın oluşumu gerekir. Dışsallığın oluşumu doğrudan hedeflenmez ancak başka bir işlemin ya da planın sonucunda kendiliğinden oluşurlar. Dolayısıyla bir dışsallıktan söz edebilmek için başka bir iş ya da faaliyetin bulunması gerekir. Kimyasal mal üretimi örneğine dönüldüğünde esas amaç kimyasal ürün üreterek piyasada talep edenlerin talebini karşılamak ve gelir elde etmektir. Üretim sürecinde oluşan atıklar ve havaya salınan gazlarsa hedeflenmeyen ancak üretimin sonucunda oluşan dışsallıklardır. Bir tüketicinin tiyatro salonunda yüksek sesle gülmesi aslında izlediği gösteriden tüketim faydasını aldığını yansıtır. Bununla birlikte salonda bulunanların tüketim düzeyini de olumsuz etkilemesine yol açabilir. Dışsallıkların bir kısmı olumlu olabilir. Olumlu dışsallık bir ekonomik birimin faaliyetinin piyasa dışı yollarla başka ekonomik birimlerin faydalarını ya da karlarını artırma şeklinde tanımlanabilir. Olumlu dışsallığa yol açan faaliyetler bir ekonomi için yararlıdır ve bunların teşvik edilmesi gereklidir. Piyasa ekonomisinde kendiliğinden oluşan olumlu dışsallıklar sınırlıdır. Çeşitli bilim alanlarında yapılan bilimsel çalışmaların sonuçları tüm insanları olumlu etkileyebilir. Eğer bilim insanları bilimsel araştırmaları sonucunda insanlığın sorunlarına çözümler geliştirebilirlerse, kendilerine ödenen her türlü maddi değerin üzerinde ve ötesinde toplumsal yarara yol açabilirler.
Bunlar olumlu dışsallık olarak değerlendirilir. Bilim insanları yapacakları bilimsel araştırmalarda araştırmanın gerektirdiği maliyetlerin karşılanmaması durumunda toplum için gerekli olandan daha sınırlı düzeyde araştırma yapmakla yetinebilirler. Dolayısıyla olumlu dışsallıklara yol açan piyasa ekonomisi faaliyetleri toplum için gerekli olan optimum düzeyin gerisinde kalır. Bu durumun düzeltilmesi için özel ya da kamusal bazı çözümler gerekli olur. Dışsallıklar olumsuz olabilir. Bir ekonomide ortaya çıkan dışsallıklar genellikle olumsuz dışsallıklardır. Bu tür dışsallıklar ile sosyal maliyetler artmakta ya da sosyal faydada azalış ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla olumsuz dışsallık oluşturan ekonomik faaliyetler toplumun refahında net azalmaya yol açmaktadır. Olumsuz dışsallık bir ekonomik birimin faaliyetinin piyasa dışından diğer ekonomik birimlerin faydalarında azalma ya da maliyetlerinde artışa yol açmaktadır. Özel maliyet ile sosyal maliyet ya da özel fayda ile sosyal fayda arasında dışsallık dolayısıyla fark oluşmaktadır. Olumsuz dışsallık durumunda toplum için gerekli olan optimum faaliyet hacminden daha fazla üretim ya da tüketim faaliyeti gerçekleşmektedir. Aşırı kaynak kullanımı sonucu toplumsal refah azalmakta olduğundan özel ya da kamusal çözüm önerilerine ihtiyaç duyulmaktadır. Kimyasal mal üretimi örneğini ele alalım. Girişimci ya da fabrika sahibinin amacı karını maksimum yapan üretim düzeyinde üretim faaliyetini sürdürmektir. Bunu yaparken karşı karşıya olduğu piyasa talebini ve fiilen karşılamak zorunda olduğu maliyetleri dikkate alarak üretimini belirler. Tüketiciler söz konusu ürünü talep etmekte olup ürünün kendisi normal bir mal olarak görülmekte ve tüketicilerin ihtiyacını karşılamaktadır. Dolayısıyla kimyasal bir ürünün üretiminin gerekli olduğu açıktır. Ancak firma üretimde kullandığı suya bedel ödememekte, atıklarını yakında geçen dereye bedelsiz olarak bırakmakta ve üretim sürecinde gerekli filtreleme maliyetine katılmadan havaya zehirli gazlar yaymaktadır. Tüm bunların toplum için bir maliyeti vardır. Dışsallıklar ile kamusal mallar arasında bir ilişki vardır. Tam kamusal mallar herkese yarar sağlar. Tam kamusal mallar dışlanmama ve rakip olmama özelliklerine bağlı olarak kamu sektörünce sunulur. Dışsallıklar ise oluştuğu yerde bulunan ekonomik birimlere yarar sağlayabilir ya da olumsuz dışsallık durumunda faydayı azaltır. Dışsallıkların yoğunluğu ya da kapsama alanı ne kadar büyük çaplı olursa o derece yerel ya da ulusal kamusal mal niteliğine dönüşebilir.
Dolayısıyla kamusal mallar aslında dışsallıkların özel bir hali olarak değerlendirilebilir. Örneğin bir mimarın meydana getirdiği güzel bir eseri ele alalım. Bu eser oluştuktan sonra o eseri uzaktan ya da yakından gören herkes hoşnut oluyor ve karşılığında bir bedel ödeme imkanı olmuyorsa bu eserin kamusal mal niteliği taşıdığı ileri sürülebilir. Çünkü eser sahibi eserini kimsenin bakışından alıkoyamayacağı gibi bir bedel de talep edemez. Boğaz köprüleri gibi çeşitli yapı ve eserler bu konuda güzel bir örnek oluşturmaktadır. Tarım faaliyetlerine bağlı bir örnek de verilebilir. Bir tarım bölgesinde ekim sonrasında henüz fidelerin oluşumu aşamasında çeşitli kuşların tarım alanlarına konarak fidelere zarar vermeleri yaygın olarak görülmektedir. Bir çiftçinin alacağı önlem ile kendi işletmesine komşu olan diğer işletmeleri de kuş istilasından koruması mümkündür. Bu durumda bölgede bulunan işletmelerin pek çoğunun bir çiftçinin aldığı önlem nedeniyle kuş istilasından kurtulması bir yerel kamusal mal olarak görülebilir. Bu programda Açık Öğretim Sistemi Kamu Ekonomisi bir ders kitabının altıncı ünitesi Dışsallıklar konusu bağlamında dışsallıkların tanımı ve özellikleri başlığına değindim. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.